Çünkü boğa burçları için Kasım ayı gerçekten önemli, dikkatle geçirilmesi gereken zamanlardan. Uranüs 7 yıldır sevgili boğaların burcunda transitini sürdürmekteydi. İkizler geçişi yaptı belli bir süre önce ama şu an retro hareketiyle beraber tekrardan boğa burcuna geri dönecek. Bu da demektir ki aslında 7 yıldır boğaların gündeminde olan değişimlerle ilgili son rütuşlar, son temizlikler yapılıyor. Boğa da artık bu konuda piştiği ve alıştığı için, sürekli bir sıkıntıyla ve gelişimle yorulduğu için bu dönemi daha kolay, eskisi kadar zor olmayan şekilde mutlaka atlatacaktır. Ama yine de Uranüs Boğa burcundayken, retro halindeyken böyle çok büyük risklere girmek için, hele Kasım ayı krediler çekmek için, büyük borçların altına düşünmeden adım atmak için hiç de güzel zamanlar değil. Hoş, boğalar düşüncesizce hareket etmez ama insanlık hali hepimiz bazen gaflette olabiliyoruz, inanabiliyoruz ama güvendiğimiz dağlara kar yağabiliyor. O yüzden bunun bilincinde davranmak gerekiyor. Kasım ayı yine iletişimi çok iyi yönetmek gereken aylardan bir tanesi. Belki finansal anlamda veya ilişkisel anlamda önemli kararların da alınabileceği, değerlendirmelerin yapılabileceği kıymetli aylardan bir tanesi. Belirli ritüeller, dualar, özel çalışmalar için 19 Kasım tarihi gayet güzel. 20 Kasım'da da bir akrep yeni ayı olacak ve akrep yeni ayının etkisiyle sanki Kasım ayının ikinci yarısında biraz daha baskın olmak üzere ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, belki finansla alakalı hayatımızda bir takım kararlar alabiliriz. İyileşmeler, gelişmeler olabilir. Hayatınızda kimse yoksa hayatınıza önemli bir ilişki dahil olabilir. Kadersel bir ayın etkisi ve kadersel karşılaşmaların yine olabileceği zamanlardır. Kasım'la ilgili en azından boğalara bu hatırlatmayı yapmak istedim.